Mer- Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün hep birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşımla. Evet, birazcık gelişmiş olduk çünkü video kaydını başlatmayı unutmuşuz. Video kaydını başlatacaktık. Ee, başlattık sanıyorduk, başlatamadık. Creeper geliyor. Bir buçuk canım kaldı.
Tamam, bir şey olmaz.
Çok büyük bir beceri.
Bir dakika. Benim su almam lazım şimdi. Kova var.
Arkadaşlar, gelişmelerimiz zaten çok büyük değil. Şurada bir tane köy bulduk. Onun yakınında bir de portal bulmuştuk. Böyle bunun dışında çok bir şey yok. Bir de birazcık da demir bulduk. Onun dışında yaptığımız çok büyük bir şey yok.
Bir dakika, portalın portalın yanında şey var mıydı? Ee, ne? Ee, lav.
Yok.
Ya olsaydı portalı tamamlayacaktım.
Bir saniye ya. Haktan, senin yanında kova var mı? Haktan.
Kova var evet.
Bize Keep Inventory True var ya.
Efendim.
Sen o kovayı bana ver. Ben e, sen o içindeki suyu bir yere koy.
Hı hı.
Sen o kovayı bana ver. E, bizim kumlu yer vardı ya, oralarda lav vardı. Ölürsem alabilirim.
Hı hı.
Ama yarım yarım kalbim var. Şu an
Bir kova hiçbir işimize yaramaz. Bak şimdi e, böyle beş on tane lav gerek.
ya biliyorum biliyorum haktan, bir saniye, biliyorum iki iki kova gerek. İki kovayla sınırsız şey yapabiliriz. Ya uf, geldim oraya. Bir saniye. O lav şeyini bulup spawn point çekeceğim oraya.
Lan iskelet kardeş. Ya canım az zaten.
Arkadaşlar, şu an lav arıyoruz. Yani haktan bizim kömür ihtiyacımız var mı?
Kömüre ihtiyacımız yok.
Tamam.
Şu anlık yok yani.
Burada bir maden buldum da ne olacağı belli değil. Yıkılabilir. Zaten bizim şu an amacımız lav bulmak. Haktan ben farklı bir biyom buldum. E, oralarda gezerken.
Tamam. Aha çok iyi. Artık yayım var. Dört tane de okum var.
Güzel. Yay ne kadar? Şeyi. Ha, o lav mı?
Ne kadar vuruş.
O lav de. Lav olsun. Lütfen lav ol. Ha, lav değilmiş. Madenmiş.
Lan! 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 Bir dakika. Ne oldu söyleyeyim mi? Demir baltam gitti.
Harbi mi?
Bizim o yer neredeydi? Evet harbiden gitti. Bizim o yere gitmem lazım.
Aa, yeni bir tane daha portal buldum.
Aha lav da var ama dur.
Lav yok ki.
Var altlarında.
Oo, üç tane obsidyen buldum.
Tamam.
Çok iyi. Öleceğim.
Bir şu zombilerden kurtulsam.
Ah be, öldüm. Haktan sen o portalı,
Orayı kaybetmememiz lazım.
ben öldüm. Bir dakika, ben bir sana T P'liyim.
Hayır. Yapmak zorundaydım.
Yani
Zaten çöl zombileri ölmüyor ki. Hala zombilerle işimiz var yani.
en azından yavaşlar da şey olanlar yavaş değil.
Ya baltam gitti ya.
Haktan ben bir tane daha pantolon buldum da yok, bir işimize yaramaz.
Efendim.
Heh, kemik falan da var. Onları belki yemek için kullanabiliriz.
Hı hı.
İskelet. Ha, portalı bulduk, tamam. Haktan demir kazman var değil mi?
Evet.
Onun üstündeki altını kırsana.
Bir dakika.
Bunun altında lav yok ya.
Kırdım. Arkanda
Afacan. Lan.
<sighs> baltam gitti.
Ya nasıl vuruyor?
Balta yapmam lazım.
Haktan şu an yarım kalple yaşıyorum ha.
Neyse. Tamam.
Haktan şu alttaki zombiyi bir öldürsene.
Bir dakika. Dur.
Al toprak.
Geldim.
Eline alırsın.
Kritik vurmaya çalışıyorum, değmiyor. Neyse öldü. Ya Enderman vardı ya. Enderman'ı öldürecektim.
Haktan benim üstümde şu an iki tane altın elma var.
Bu portalı yapmamız yani abartı. Tamam.
Hayır.
Birini bana versene.
Haktan. Ya bak bir şey diyeyim mi? Bir tane daha obsidyene ihtiyacımız var. Bana üç tane obsidyen verdi.
Hayır, bir tane değil, ağlayan ops
Köşeleri yapmamıza... Hayır, köşeleri yapmamıza gerek yok.
var, ağlayan obsidyenler şey, onları kırmamız lazım.
Hayır ev... Aa dur, şunu görmedim. bir, iki, üç, dört, beş tane lazım. Köşelere gerek yok haktan. E şu an elmas kazmamız olsaydı şurayı küçültüp portalı yapardık. Ya bu ne?
Ya bize yedi obsidyen lazım.
Ya haktan köşeleri kapatmaya gerek yok.
Ağlayan obsidyenler, onu demiyorum. Ağlayan obsidyenleri kırmamız lazım.
Evet. Oğlum bu ne ya? Canman kalmadı. Yani şöyle ilerleyelim. Ha, Enderman.
Enderman var da
Çok kaçıyor.
onu yenmem için dur, o önemli değil. Onu yenme taktiğini biliyorum, bekle.
Benim kırılmazlık bir benim kırılmazlık bir şeyim var. Baltam. Altın balta.
Dur Enderman. Bir dur yerinde.
İnternet kastığı için oradan oraya uçuyorsun bazen. Sen F üç B kullanıyordun değil mi?
Şu an kullanmıyorum. Tamam, otuz tane şey kum yeter ama kumla onu yapamam işte, sorun orada.
Ne yapacaksın ki?
Şey, Enderman'i tuzağa düşüreceğim.
Ya kumun içinden kaçabiliyor.
Bari kullanayım böyle boş yere. Kumun içine koymayacağım ki.
Ama şurada bir maden gibi bir şey var. Ben oraya bir gideceğim. Ya madene gidip
Dur Enderman, bak yerinde dur.
Ya bir dur orada ya. Nereye gittin?
Gördü ya. Abi işimiz iş ya. Ha, bastım gidiyorum. Kayboldum. Haktan. O ne ya?
Efendim.
Piramit mi o? Bir saniye. Ben bakıyorum, sen dur.
Evet, ben pre- piramidin içindeyim.
Ha. Ne var? Elmas var de.
He?
Elmas var mı?
Var.
Kaç tane?
Evet. Üç.
Haktan kazmaya bu obsidyenleri şey yapabiliriz.
Evet, demir kazmayı sana vereceğim, elması alacağım. Demir kazmanın zaten bayağı bir canı var. Ee, böyle yapacağım. Ben at da besleyeceğim şimdi oyunun sonlarında. Tamam, şimdi ben şu şey T N T'leri alayım.
Evet.
Hı, tamam, aldım. Alamadım daha doğrusu. Hem envanterim dolu.
Benim kazma çok hızlı kuruyor. İyi güzel de. Ya üstümde de çok boş eşyalar var ya. Haktan e, şeylerdeki her şeyi aldın mı?
Dur alıyorum. Çok kararsızım şu anda. Neyi değişsem. Tamam, bunu değiş ya.
Benim üstümde çok çöp var.
dokuz T N T'm de oldu. As, buradan çıkmak için bayağı odun kullanacağım.
Haktan senin okun vardı değil mi?
Okum var.
Ay yayın.
Evet, yay da var, ok da var.
Tamam, bende iki tane şey var, al onları.
Tamam.
Aslında bir şey diyeyim mi?
Şimdi
Piramide ev yapabiliriz ha.
crafting table yollasana, aynen buraya ev yapabiliriz.
Bende crafting yok ki.
Ha, dur bende var. Şunu sen koysana, benim envanter full.
Neyi?
Sana şimdi şey crafting attım. Demir kazmayı vereceğim.
Bir saniye, ben de şuraya boş eşyaları koyacağım. Ne var? Kum taşını atayım. Nether tuğlası belki. Evet, çürket varmış. Atayım.
Tamam, ben bu kemikle köpek bulmaya gideceğim.
Ha.
Şimdi
Haktan ama bak, köpek bulursan bana saldırma ha.
ben
Yani saldır, yanlışlıkla da vurma.
aynen, yoksa seni yok edecek.
Hı hı.
Bir şey diyeyim mi? Bende büyük kitabında sonsuzluk var.
Nasıl?
Evet.
At bir.
Hayır, atamam.
Harbi var mı?
Vallahi var ama vereceğine yemin edersen atacağım.
Haktan ben yay kullanayım.
Ben yayı attım ama yay yapabilirim. Dur. Bekle.
Nereye attın?
Ee, şeye attım içeri. Dur ben atacağım. Zaten onun canı çok azdı.
Hı, tamam. Abi sonsuzluk ve tamir birleşebilseydi güzel olurdu. Ama haktan bizim bolca demire ihtiyacımız var.
Hı hı.
Senin şeyin vardı.
Al. Attım yay.
Haktan ee, senin yatağın var değil mi?
Var. Uyuyalım mı?
E, hemen şuraya koy uyuyalım. Neredesin?
Hı.
Hı,
Ben direkt yattım.
ben de.
Tamam, alıyorum ben bunları.
Biri bana geldi. Sana vereyim mi?
Fark etmez.
Verdim. Sen crafting'i aldın mı?
Şimdi
Ha, neyse.
aldım. İstiyorsan vereyim ben de.
Yok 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 yok, boş ver boş ver.
Tamam. Şu anda çok iyiyiz.
Benim canımın da olması gerek birazcık. E, Şu an e, sen elmas kazanman vardı değil mi?
Uf, şimdi Nether'a gitmemiz lazım bizim acilen.
Hayır sen senin elmas kazman vardı değil mi?
Evet, vereyim mi demiri?
Ha, ver at bana.
Şuradaki şey neredeydi? Ee, portal neredeydi? Hatırlıyor musun?
Hayır. Ama bir şey değil mi? Ben şu anda kill çeksem e, hani biz bir yerde dolu lav bulmuştuk ya, oraya T P'leneceğim. Ben orada doğacağım.
Çek o zaman.
Bekle. Hmm. Bir dakika, ben oraya spawn point çekmiştim.
Orada değil misin? Neredesin?
Orada değilim.
Nasıl bir yer?
Çölde başka bir yerdeyim. Bilmiyorum. Değişik.
Bir dakika, ben de bir şey yapayım.
Aha dur, aklıma bir şey geldi. Şimdi bundan alırsak. Koş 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 koş. Olur mu lan?
Benim doğduğum yerde hatırlıyorum. Yakınlarda, onun yakınında şey bulmuştuk ya, hatırlıyorum. Love. Arkadaşlar şu an love arıyoruz. Love, love, love.
Tamam, ben şunu bir yapayım en azından. Tamam.
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bunu seri olarak yapmayı düşünüyoruz. Bay bay.